Korkak.
Siz o kasada ne sakladığını biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum.
Niye korkak dediniz? Ben mi öyle duydum?
Böyle kilit altına alacak nesi olabilir ki Beşir'in? Deli çocuk. Hastalığını sakladığı yetmedi. Şimdi de böyle üzüyor bizi.
Ona bir şey olmayacak. İyileşecek.
İnşallah kızım. Bunun için dua ediyoruz hepimiz.
Kaç?
Yükselmiş biraz. Otuz yedi buçuk. Yatağı kaldırayım mı biraz?
Lütfen.
İşte oldu.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nikahı anlatıyordunuz.
Hmm. Güzeldi işte. Nesrin çok mutluydu. Rıza Kaptan da öyle. Süleyman Efendi hediyeni verdi Nesrin'e. O da çok teşekkür etti sana. Çok çok öpüyorum dedi.
Sağ olsun.
Süleyman Efendi bana da bir şey verdi. Bu anahtarı bana verilmek üzere ona emanet etmişsin.
Şimdi vermeyecekti, sonra. Bana bir şey olduğunda vermesini söyledim ona.
Saçmalama Beşir, sana bir şey olmayacak.
Verin anahtarımı.
Bu bir banka kasasının anahtarı.
Evet. Verin lütfen.
Ne saklıyorsun? O kasada ne var Beşir?
Deniz Hanım, lütfen alabilir miyim?
Süleyman Efendi'ye o ne yapacağını bilir demişsin. Kasada ne olduğunu öğrenmeden ne yapacağımı nereden bileceğim? O kasada ne var?
Bunu ben ölmeden kimse öğrenemeyecek.
Yeter Beşir. Ölüm fikrini aklından çıkar. Bu haksızlığı nasıl yapıyorsun kendine? Bir daha senin ağzından duymayacağım o lafı. Şimdi bana o kasada ne sakladığını söyleyeceksin.
Şimdi değil. Sonra öğreneceksiniz nasıl olsa.
Şimdi.
Şimdi yüzleşemem bununla. Lütfen Deniz Hanım, zorlamayın beni. Çok yorgunum, taşıyamam ben bunu. Taşıyamadığım için bu haldeyim zaten. Söyleyemem. Kimsenin umutlarını yok edemem. Yıkamam hayallerini.
Kimse dediğin kim? Nihal mi?
Bu onun için yıkım olur. Onu mutsuz görmeye dayanamam ben.
Nihal'i mutsuz edecek bir durumsa saklamakla ona haksızlık etmiş olmuyor musun?
Verin onu bana.
Hayatından vazgeçerek Nihal'e iyilik ettiğini mi düşünüyorsun? Onu bile bile ateşe mi atacaksın Beşir? Kendine gel, toparlan. Kalk ayağa, ne biliyorsan söyle. Nihal'in geleceği senin elinde. Eğer bu anahtarsa her şeyin çözümü, sen açacaksın o kasayı. Sen kurtaracaksın Nihal'i. Bırakıp kaçmak yok. Gitmek yok Beşir. Bırakıp kaçmak yok. Gitmek yok Beşir. Gerçekleri bir kasaya hapsetmeye hakkın yok.
Hayır.
Ya...
Hayır.
Beşir, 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 Beşir. Hemşire! Hemşire! Beşir, Beşir. Hemşire!
Sakin olun, sakin olun, yatın.
Birden kötü oldu.
Çabuk doktoru çağır, çabuk. Tamam. Yatın, sakin olun. Lütfen, lütfen dışarı çıkın hanımefendi.
Ama nefes alıyor mu?
Dışarı çıkın lütfen. Lütfen dedim. Hanımefendi lütfen. Kan gazı takibi yapıldı. Karbondioksit yüksek bulundu.
Oksijeni biraz daha arttıralım. Karbondioksit miktarı yükselmeye devam ederse B PAP yapalım.
Tamam.
Nasıl oldu?
Sakinleşti. Oksijen veriyoruz.
Girebilir miyim yanına?
Yok, bir süre ziyaretçi kabul etmeyeceğiz. Heyecanlanmaması lazım. Bu ataklar hastalığın seyrini olumsuz yönde etkiler.
Anlıyorum.
Telefonla bilgi alabilirsiniz bizden. Ama lütfen ziyaret konusunda siz de bize yardımcı olun.
Tabii tabii. İyi ama şimdi değil mi?
Atlattı. Dinleniyor.
Hı hı.